Selamlar canlar. Problem 101 kampının 10. gününe hoş geldiniz. Ama öncesinde kanala abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün kar ve zarar problemlerinde adım adım zirveye çıkıyoruz. Çeşit çeşit sorular çözüyoruz. Anlaştık mı? Anlaştık hocam. O zaman başlayalım arkadaşım.
Kar zarar problemleri bir ürünün maliyetiyle satış fiyatı arasındaki ilişkiyi inceleyen temel matematik konularıdır arkadaşım. Eğer satış fiyatı maliyeti aşarsa kar, maliyet satış fiyatını aşarsa zarar edilmiş olur. Bu problemlerin ana amacı elde edilen kar veya zararın maliyet üzerinden yüzde kaç olduğunu hesaplamaktır arkadaşım. Maliyet fiyatı. Arkadaşım maliyet fiyatı dediğim alış fiyatıyla aynı şeydir. İskonto dediğim indirimdir arkadaşım. Karlı satış dediğimde maliyet artı kar, zararlı satış dediğimde maliyet eksi zararı düşüneceksin. Anlaştık mı? Anlaştık hocam. Alış fiyatı XTL olan bir ürün arkadaşım %A karla X artı X çarpı A bölü 100 fiyatına satılır arkadaşım. %B zararla derse yalnızca aradaki işareti değiştiriyoruz. Anlaştık mı? Anlaştık. Kar yüzdesi arkadaşım yapılan kar bölü maliyet çarpı 100 ile bulunur. Zarar yüzdesi ise yapılan zarar bölü maliyet çarpı 100 ile bulunur. Anlaştık mı? Anlaştık. O zaman geçiyorum. Kar zarar problemlerinde sıfır noktası. Bir toptancı 350 liraya aldığı bir montu %20 karla kaç liraya satar? Arkadaşım ne yapıyorsun? 350'nin öncelikle %20'sini buluyorsun. Sıfırlar sadeleşti mi? Sadeleşti. 35 çarpı 2'den 70 geldi. Ne diyor? 350 liraya aldığı montu %20 karla ne kadar satar? 350 artı 70 daha 420 liraya satarmış. Anlaştık mı? Anlaştık hocam. O zaman geçiyorum arkadaşım. Bir esnaf 240 liraya aldığı bir elbiseyi %15 zararla kaç liraya satar? Arkadaşım ne yapıyorsun? Öncelikle 240 liranın %15'ini buluyorsun. Bulalım hocam. 240 çarpı 15 bölü 100 diyorsun. Sıfırlar sadeleşir. 24 çarpı 15 360 bölü 10'dan arkadaşım 36. Sonra ne yapıyorsun? Bak diyor ki 240 liraya aldığı elbiseyi %15 zarar diyor. 240 eksi 36'dan 204 buluyorsun. Yani adam, bu esnaf 240 liraya aldığı elbiseyi %15 zararla 204 TL'ye satıyormuş arkadaşım. Anlaştık mı? Anlaştık hocam. O zaman geçiyorum arkadaşım. Bir bisiklet %25 karla 600 liraya satıldığına göre bu bisikletin alış fiyatı kaç liradır? Arkadaşım ben bunun formülünü sana verdim. Ne dedim? Dedim ki arkadaşım alış fiyatı XTL ise %A karla X artı X çarpı A bölü 100 fiyatına satılır dedim. Doğru mu? Doğru. Alış fiyatını bilmiyorum. Alış fiyatına geliyorum X diyorum. X artı X çarpı 25 bölü 100 eşitmiş 600 arkadaşım. Doğru mu? Doğru hocam. X'in altında görünmeyen bir vardır. Ben bunu 100 ile genişletirim arkadaşım. Benim ifadem ne olur?
100x bölü 100 artı 25x bölü 100 eşittir 600 arkadaşım. Bu ifadeyi bir düzenlersem 125x bölü 100 eşittir 600 arkadaşım. İçler dışlar yaparsam 125x eşittir 60.000 arkadaşım. Her tarafı 125'e sadeleştirsem benim x'im buradan 480 çıkar. Yani bu bisikletin alış fiyatı arkadaşım 480 TL'ymiş. Anlaştık mı? Anlaştık hocam. O zaman geçiyorum arkadaşım. Kar zarar problemleri motoru. Bir saatçi 400 liraya aldığı bir saatte önce %30 kar ekleyip fiyat belirliyor. Belirlenen bu satış fiyatı üzerinden de müşteriye %10 indirim yapıyor. Buna göre bu saatin son satış fiyatı kaç liradır? Arkadaşım ne yapıyorum? Öncelikle 400 liranın %30'unu buluyorum. Sıfırlar sadeleşir arkadaşım. Buradan 120 lira bulurum. 400 lira artı 120 lira ekleyip %30 kar eklendikten sonraki halini 520 TL bulurum. Doğru mu? Doğru hocam. Sonra ne diyor? Belirlenen bu satış fiyatı üzerinden müşteri de %10 indirim yapıyormuş. O zaman 520'nin %10'unu bulurum arkadaşım. Sıfırlar sadeleşir. Buradan 52 çıkar. Diyor ki %10 da indirim yapıyor. Buna göre bu saatin son satış fiyatı kaç liradır? O zaman 520'den arkadaşım 52 çıkartırsam buradan 468 lira son satış fiyatını bulurum arkadaşım. Cevap A'dır. Anlaştık mı? Anlaştık hocam. O zaman geçiyorum arkadaşım. Bir mobilya %30 karla 520 TL'ye satılmaktadır. Bu mobilya 360 TL'ye satılırsa yüzde kaç zarar edilir? Arkadaşım alış fiyatını bilmiyorum. Öncelikle alış fiyatını bulmam gerekiyor. Ve az önceki formülü kullanacağım. Neyi kullanacağım? X artı X çarpı 30 bölü 100 arkadaşım 520'ye eşitmiş. X'in altında görünmeyen bir vardır. 100 ile genişletirim arkadaşım. Benim ifadem neye dönüşür? 100x bölü 100 artı 30x bölü 100 eşittir 520. Doğru mu? Doğru hocam. Benim buradaki ifadem 130x bölü 100 eşittir 520 olmadı mı? Oldu hocam. İçler dışlar yaparım ama öncesinde şu sıfırları bir sadeleştiririm arkadaşım. Sonra içler dışlar yapayım. İçler dışlar yaptım. 13x eşittir 5200 arkadaşım. X'i her tarafı 13 ile sadeleştirerek kaç bulurum? 400 bulurum. Şimdi bana ne diyor? Bak alış fiyatım 400 TL buldum artık. Alış fiyatı elimde artık. Sonra diyor ki bu mobilya 360 TL satılırsa yüzde kaç zarar edilir? Hemen bulalım hocam. 400 eksi 400 çarpı A bölü 100 eşittir 360 diyorsun. 360'ı bu tarafa salla. Bu ifadeyi de bu tarafa salla. 400 eksi 360 eşittir 400 çarpı A bölü 100 arkadaşım. Burası 40 yapmaz mı? Yapar hocam. Hemen yazalım. Eşittir 40. İçler dışlar yaparsam arkadaşım. Hemen şuraya yazayım arkadaşım. 4000 eşittir 400A. Her tarafı 400'e sadeleştirirsem A'yı buradan 10 bulmaz mıyım? Bulursun hocam. Yani arkadaşım ben bu mobilyayı 360 TL'ye satarsam %10 zarar edermişim. Doğru mu? Doğru hocam. O zaman geçiyorum arkadaşım. Kar zarar problemleri pişme turu. Bir tabletin %10 zararla satış fiyatı 720 TL. Başka bir televizyonun %25 karla satış fiyatı 1000 TL'dir. Buna göre bu iki ürünün toplam maliyeti kaç TL'dir? Arkadaşım öncelikle tahtamı şöyle bir ikiye böleyim. Bak tabletin maliyetine X diyeyim, televizyonun maliyetine de Y diyeyim. Ben bunları zaten sana formülü verdim. Tekrar vermeyeceğim. Direkt yerine yapıştıracağım. Bak X, bak zarar diyor ya, eksi X eksi X çarpı 10 bölü 100 eşittir 720 arkadaşım. X'in altında görünmeyen bir vardır. 100 ile genişletirim arkadaşım. 100x bölü 100 eksi 10x bölü 100 eşittir 720 arkadaşım. Burası 90x bölü 100 eşittir 720 arkadaşım. Sıfırlar sadeleşir. İçler dışlar yaparsın. 9x'i buradan 7200 bulursun. Her tarafı 9'la sadeleştirsen x'i buradan kaç bulursun? 800 buluruz. Demek ki tabletin maliyeti ne kadarmış? 800 TL'ymiş. Artı. Şimdi geldik televizyona. Televizyonu %25 karla satış fiyatı 1000 TL'ymiş. Arkadaşım bak karla deyince aradaki işlem toplamı oluyordu. Bak şimdi Y artı Y çarpı 25 bölü 100 eşittir 1000 TL'ymiş. Doğru mu? Doğru hocam. Y'nin altında görünmeyen bir vardır. 100 ile genişletirim arkadaşım. 100y bölü 100 artı 25y bölü 100 eşittir 1000 arkadaşım. 125y bölü 100 eşittir 1000 arkadaşım. İçler dışlar yaparsam arkadaşım 100.000 eşittir 125y. Her tarafı 125 ile sadeleştirsem y'yi buradan kaç bulurum hocam? 800 bulursun hocam. Geldim. Ne diyor? Bu iki ürün toplam maliyeti. Bak tabletin maliyetini de 800 buldum. Televizyonun maliyetini de aha burada 800 buldum. Toplarsam arkadaşım demek ki bu iki ürünün toplam maliyeti 1600 TL'dir. Cevap A'dır. Anlaştık mı? Anlaştık. O zaman geçiyorum arkadaşım. Y TL'ye alınan bir ürün %35 karla Y artı 42 TL'ye satılıyor. Buna göre Y kaçtır? Arkadaşım artık formülü tekrarlamayacağım. Direkt yazıyorum. Y karla diyor, ne yapıyorduk? Artı koyuyoruz hocam. Y çarpı 35 bölü 100 eşittir Y artı 42. Arkadaşım Y'nin altında 1 vardır. Görünmeyen. 100 ile genişletirim arkadaşım. Benim ifadem neye dönüşür? 100Y bölü 100 artı 35Y bölü 100 eşittir Y artı 42. Ben bu ifadeyi bir düzenlersem 135Y bölü 100 eşittir Y artı 42. Bir içler dışlar yaparsam 135Y eşittir 100Y artı 4200. 100Y'yi karşıya at. 35Y eşittir 4200. Her tarafı 35 ile sadeleştirsen Y'yi buradan 120 bulursun. Yani buna göre Y kaçtır diyor. Y arkadaşım 120'dir. Cevap C'dir. Anlaştık mı? Anlaştık hocam. O zaman geçiyorum arkadaşım. Kar zarar problemleri son durak. Yukarıdaki ikinci el arabanın etiket fiyatı maliyet üzerinden %20 karla belirlenmiştir. Buna göre bu arabanın satışından elde edilen kar kaç TL'dir? Arkadaşım artık formülleri tekrarlayıp tekrarlayıp durmayacağım. Direkt yapıştırıyorum. Maliyeti bilmiyorum. Maliyete ne yazıyorum? X yazıyoruz hocam. X artı. Neden? Kar diyor çünkü kar. Zarar deseydi eksi. Kar deyince artı. Anlaştık mı? Anlaştık. X artı X çarpı 20 bölü 100 eşittir 84.000 TL. X'in altında görünmeyen bir vardır. 100 ile genişletirim arkadaşım. Benim ifadem ne olur? 100x bölü 100 artı 20x bölü 100 eşittir 84.000 TL. Ben bu ifadeyi ufak bir düzenlersem 120x bölü 100 eşittir 84.000. Arkadaşım sıfırlar gider. İçler dışlar yaparsam 12x eşittir 840.000 arkadaşım. Her tarafı 12 ile sadeleştirirsem x'i buradan kaç bulurum? 70.000 bulurum. Bana ne soruyor? Bu arabanın satışından elde edilen kar kaç TL'dir? Arkadaşım 84.000'den giderim 70.000'i çıkartırım. Kaç bulurum arkadaşım? 14.000 TL Kar etmişim arkadaşım 14.000 TL. Anlaştık mı? Anlaştık hocam. O zaman geçiyorum arkadaşım. Bir dizüstü bilgisayar X TL satılırsa %10 kar ediliyor. Y TL'den satılırsa %20 zarar edilmektedir. Buna göre X bölü Y oranı kaçtır? Arkadaşım formül değişmiyor. Videoyu durduruyorsun. İlk sen çözüyorsun. Sonra benim çözümümü izliyorsun. Anlaştık mı? Anlaştık hocam. O zaman başlayalım. Arkadaşım X TL'den satılırsa X eşittir. Maliyeti bilmiyorum. M yazıyorum. M artı. Neden artı? Çünkü kar yazıyor arkadaşım. M çarpı 10 bölü 100. M'nin altında görünmeyen bir vardır. 100 ile genişletirim arkadaşım buraya. Benim ifadem 100M bölü 100 artı 10M bölü 100 arkadaşım eşittir 110M bölü 100 bulurum X'i. Anlaştık mı? Anlaştık. Şimdi geldik Y'ye. Y eşittir arkadaşım M eksi. Neden eksi? Çünkü zarar deniliyor arkadaşım. M çarpı 20 bölü 100 arkadaşım. M'nin altına görünmeyen bir vardır. 100 ile genişletirim arkadaşım. 100M bölü 100 eksi 20M bölü 100'den arkadaşım Y'yi de arkadaşım 80M bölü 100 bulurum. Anlaştık mı? Anlaştık. Bana ne soruyor? X bölü Y oranı. Hemen bak hazır zaten, hemen oranlayalım. Bak X bölü Y oranı buna eşit değil mi? Evet hocam. Yüzler sadeleşti. M'ler sadeleşti arkadaşım. Sıfırlar sadeleşti. Benim X bölü Y oranım 11 bölü 8 gelmedi mi? Geldi hocam. Cevap B'dir. Anlaştık mı? Anlaştık hocam.
Problem 101 kampının 10. günü bitmiştir arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenip yorum atıp arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın arkadaşlar. 11. günde görüşmek dileğiyle. Şimdiden iyi çalışmalar diliyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar.